Evet, yapay zeka artık temel planlar çizebiliyor, öneriler sunabiliyor, tasarım varyasyonları oluşturabiliyor. Ama tüm bu araçlar hala neden sorusuna cevap veremiyor. Yani bir fikri neden o şekilde tasarladın? O boşluk neden orada ya da o cephede ışık neden böyle kırılıyor? İşte bu sorular aslında mimarlığın özü. Mimarlık bir teknik beceri değil sadece. Mekanı hissetmek ya da insan davranışını anlamak, bir kültüre, bir zamana, bir şehre karşı duyarlı olmak gibi katmanlı düşünceler biçimi diyebiliriz. Fakat yapay zeka bu katmanları taklit edebilmesine rağmen gerçekten anlayamıyor. Gelecekte mimarların işi bence yok olmayacak ama kesinlikle değişecek. Belki çizimi biz değil AI yapacak ama kararı, kurguyu ve fikri hala biz veriyor olacağız. O yüzden ben bu AI gelişmelerinin mimarlığın önünü kapattığını değil, mimarlığı yeniden tanımladığını düşünüyorum birçok meslek gibi. Yani AI bir makina, yani bir araba ya da bir vinç gibi ve bizim de bu makinayı nasıl kullanmamız gerektiğini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Merak ettiklerinizi sorun. Her gün sorularınızı yanıtladığım bir veya iki video paylaşıyorum. Ayrıca İTÜ'de mimarlık okuyan bir öğrencinin gerçekçi ve ızdırap dolu hayatını görmek istiyorsanız da beni takip etmeyi unutmayın. Mua!